AK Parti Kongresinde pankart şoku. Anama küfür eden başkan istemiyorum. AK Parti, Ordu Kongresi'nde pankart krizi yaşandı. Yerel gazeteci Osman Şahin, İl Başkanı Halit Tomakin konuşma yaparken, izleyiciler arasından geçerek kürsüye çıktı. Elinde, "Anama karıma küfür eden belediye başkanı istemiyorum. Yerel basın demokrasinin temel direğidir" yazan bir pankartı, Tomakin'in arkasında açan Şahin, partililer tarafından kürsüden indirildi. Ardından da polisler tarafından gözaltına alındı. Polis merkezinde ifadesi alınan gazeteci Osman Şahin, Cumhuriyet Savcısının talimatıyla serbest bırakıldı. Osman Şahin, Gürgentepe Belediye Başkanı Yaşar Şahin'in, kendisine küfür ettiğini söyledi. Yaptığı bir haberden dolayı Başkan Şahin'in kendisini aradığını, annesine ve eşine küfür edip, tehdit ettiğini belirten Osman Şahin, şunları söyledi. Bu olaydan dolayı kendisini şikayet ettim. Dosya üzerinden yapılan yargılama sonucunda, kendisine, hakaret ve tehdit suçlarından ayrı ayrı para cezası verilip ertelendi. Bu kişiyi belediye başkanı olarak görmek istemiyorum. CİMER'e, Cumhurbaşkanına şikayet ettim. Ama kimse ilgilenmedi. Sesimi duyurmak için bu eylemi yaptım. 41 yıllık gazeteciyim. Sürekli basın kartım var. Böyle bir belediye başkanı hem partiye, hem de Gürgentepe'ye zarar veriyor. Bu olayın ardından, İl Başkanı Halit Tomakin konuşmasına bir süre daha devam etti. Bu sırada divan kurulunda görevli bir yetkili, "Sayın Başkanım, istirham ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımıza seni şikayet ettirtme beni. Tamam. Daha birçok konuşmacımız var. İstirham ediyorum. Size 30 saniye veriyorum, hadi bakalım 30 saniye. Süreniz başlamıştır," diyerek konuşmasını bitirmesini istedi.